En çok dokunan kaybeder.
Kasaya kadar hiçbir şeye dokunmamam gerekiyor. Nereye koyuyorum?
Bir tane.
Burası mı? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yankı bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Aa, bir şeye değdim. Anneciğim geri döndün, geri döndün. Böyle olursa sen kazanırsın anneciğim. Gözüm sende Yankı, gözüm sende. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine şahane bir video ile karşınızdayız. Bugün bir marketin önündeyiz gördüğünüz gibi.
Ne yapacağız?
Ne yapacakmışız? Anlatsın Yankı.
Gözümüz kapalı ama bunları gözümüze takacağız.
Evet. Evet.
Gözümüz kapalı. Hiçbir şeye dokunmadan kasaya giden kazanır. En çok dokunan kaybeder.
Evet arkadaşlar.
2 dakikamız var.
Başlangıç noktasında bantlarımızı takacağız.
Ama 2 dakikamız var.
Sonuna kadar, kasaya kadar gözleri kapalı bir şekilde ilerleyeceğiz. Fakat hiçbir yere değmememiz gerekiyor. Çünkü değdiğimiz an cezalıyız ve onu almak zorunda kalıyoruz. Yani bilmiyorum, zor bir oyun bana göre.
Dakika falan var mı?
Dakika yok anneciğim.
Hı.
Başlangıç noktasından kasaya kadar gelip yani hiçbir şey elini sürmeden gelen zaten kazanmış oluyor ama sonunda da bakacağız hangi ürünler, kim daha fazla ürün aldıysa kaybetmiş oluyor arkadaşlar. Ve Yankı'ya belli bir miktar para vereceğim. Umarım o parayı geçmez aldıkları da, yoksa kasada rezil olur ya, ben o kadar diyeyim yani. Rezil olur arkadaşlar, alamaz çünkü.
Yani market alışverişinin tam tersinin tam tersi yani.
İki tane 200 lira. Yankıcığım buyur, güle güle harca. <laughs> Ama en az harcayan kazanıyor dediğim gibi. Çok idareli kullanmalıyız, o yüzden çok dikkatli gitmeliyiz. Haydi bakalım, hadi bakalım sen de cebine koy anneciğim şimdi.
200 200. Tamam.
Evet, harika. Şimdi bantlarımızı takıp başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, marketin içindeyiz nihayet.
Hadi taş kağıt makas yapalım mı şimdi?
Taş kağıt makas yapacağız tabii ki, çünkü bakalım kim başlayacak.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Güm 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 ezdi arkadaşlar ve ben başlıyorum.
Sen başlıyorsun.
Ben takıyorum bantı ve of Yankı.
<laughs> Yapamaz ki.
Yankı hayır yapacağım.
Yapamaz ki.
O kadar dikkatli gideceğim ki arkadaşlar kasaya kadar hiçbir şeye dokunmamam gerekiyor.
Yapamaz ki. Yapamaz ki. Hiç yapamayacak. Hiç yapamayacak ki.
Kapatıyorum şimdi. Bir dakika. Of Yankı, hiçbir şey görmüyorum.
Omuzum
Nasıl gideceğim? Nasıl ilerleyeceğim?
alttan görüyor musun yoksa?
Hayır, hiç görmüyorum ve param da yetmez o kadar. Ne yapacağım?
Gerçek söyle.
Başladım şu an herhalde. Başladım. Biraz göz gezdirdiğim için biraz şöyle sola kaymam gerek. Ay, bir şeye çarptım ama değmedim, ellemedim, dokunmadım. Bir dakika. <laughs> Ay bir şeye değdim, değdim, değdim. Bu ne acaba? Bu ne acaba? Açabiliyor muyum?
Açamıyorsun. Sen
Tamam Yankıcığım. Arkadaşlar neye denk geldim ben böyle ya? Bir şeye dokundum ya. Niye dokundum ben buraya ya?
Yankı arkadaşlar o kadar benim her yere dokunacağımdan emin ki araba getiriyor ya.
Geldim anne, geldim.
Sesinden anladım, araba geldi ya. Bakayım neye dokunmuşum acaba? Tamam, kutuya dokundum. Kutunun içinde bu var. Bakayım ne olduğunu anlayamadım ya. Yankı ne böyle bu?
Kaybetti, kaybetti, kaybetti.
Kaybettim de yani, dur bakalım. Nereye koyuyorum?
Bir tane.
Burası mı? Ha.
Evet.
Tamam. Ellerimi hiçbir yere dokunmuyorum. Dokunmuyorum, dokunmuyorum. Dokunmuyorum. Ama mecbur yani.
Dokun.
Dokunmayacağım. Ay bir dakika, başka bir şeye çarptım. Bir şeye çarptım.
Bir şey çarpmadın ki, orası boş.
Dokundum burada bir şeye. Boş mu burası? Oley, boşa dokunmuşum arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Dokundum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya ne bu? Bu ne Yankı, bu ne? Ya ne bu? Aa, maşa. Anneciğim bu kızartma maşasına benziyor. Nerede? Arkadaşlar ya. Oo, param yetmeyecek. Öf ya. Bir dakika, dokunmayacağım, dokunmayacağım, dokunmayacağım. Ayak seslerinden dönmem gerektiğini düşünüyorum. Yanılıyor muyum arkadaşlar? Nasıl ilerliyorum bu arada videomuza? Beğenilerinizi de bekliyorum.
Annem sen bir yeri çarptı.
Elbisem önemli değil. Ellerim yeter ki değmesin Yankı. Nereden gidiyorum?
Tamam bebek iş.
Nereden gidiyorum? Ben doğru yolda mıyım? Hiç bilmiyorum. Nerelere geldim ya? Çarpmayayım ne olur. Ay bir dakika, bir şeye çarptım ama dokunmadım. Önüme bir engel çıktı sadece. Ay dokundum ya. Burada ne var? Bu ne?
Anne.
Bu ne bu? Al diyor ya. Ne verdin gene Yankı bana? Ne bu?
Evet, dokundun işte.
Çöp torbası mı bu? Ne bu?
Dokundun işte bu.
Yankı hemen beni böyle hemen şey yaptırdın Yankı.
Buna ya bunun kutusuna dokundun işte.
Tamam, ha, onun kutusu muydu? Tamam, o zaman doğru arkadaşlar. Bir şey aldım ama bilmiyorum. Bakayım ne oluyor şimdi. Yankı, iyi gidiyorum bence. Yankı arkada mısın?
Evet.
Tamam, Yankı beni takipte arkadaşlar. Ben de ya el yordamıyla hani bulunmak diye bir şey vardır biliyorsunuz ama ben ellerimi kullanamam, yasak çünkü. Kullandığıma kaybediyorum zaten ya. Ellerimi kullanmadan çok zor oluyor. Sanki ellerimle bulmak daha kolay. Yankı yanımda gezinen sen misin?
Evet.
Şu an iyi gidiyorum bence. Oh, boşlukta gidiyorum arkadaşlar. Hiç sürtmüyorum elimi. Hiçbir yere dokunmuyorum. Aa, bir şeye değdim, bir şeye değdim. Bu ne, bu ne, bu ne?
Bu fiyat.
Fiyata değmişim, oh be. Ya değdim yine ya. Of, daha fazla değdim. Bu ne? Yankı. Umarım sevdiğimiz bir cipstir. Bilmiyorum arkadaşlar. Bir cipse değdim ama. Arabamız nerede? Araba nerede? Sesine burada attım. Evet tamam, ilerliyorum. Ya arkadaşlar ellerini kullanamamak çok kötü bir şeymiş ya böyle. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Doğru mu gidiyorum? Biliyor muyum şu an?
Eyvah yine de ya, bunlar ne? Bu ne? Bu ne biçim bir şey böyle? Ay yumuşak böyle ya, hem sert hem yumuşak bir şey. Bir de şurada bir şeye değdim bu. Ay bir dakika.
Bir tane daha ye.
Yankı yere düşürdü. Heh. Ay bonibon galiba Yankı bunlar.
Bayağı bir.
Nerede sepet? Heh. Araba nerede? Nerede araba? Doğru mu?
Annem at.
Attım. Evet tamam. Yere atacağım diye korkuyorum Yankı. Arabayı böyle bulamıyorum tam anlamıyla. Arkadaşlar artık kasaya az kalmadı mı ama ya?
<laughs>
Ya ne yapıyorsun ya? Ya inanmıyorum. Yankı hileci, bakar mısınız? Arkadaşlar hem de kesin bu Yankı'nın sevdiği bir kek. Kesin beni buna değdirdi elime alayım diye ya. Yankı ama benim alacaklarım fazla olursa kaybederim oyunu. Kendin al lütfen istediklerini. Ay burada kapı var. Ah elimdeydi. Ne bu? Bu ne? Bu ne? Ya bu ne? Bu ne biçim bir şey bu? Aa, Yankı bu ne?
Arkanda.
Un mu şeker mi bir şey bu?
Sepet arkanda.
Un alıyoruz arkadaşlar yani.
Sepet arkanda.
İnanamıyorum.
Annem orada değil.
Nerede?
Ha, o bırak.
Tamam. Daha dikkatli olmam lazım. Çok harcama yaptım arkadaşlar. Bir şeye değdi elim yine. Yine bir şeye değdi ya. Yine bir şeye değdi.
Limonataya değdi.
<laughs> Anneciğim hangisini? En üsttekini alacağım o zaman arkadaşlar ben.
Limonata.
Tamam mı? Üstüme dökülmesin. Bu ne şimdi ya? Ne olduğunu bilmiyorum.
Limon.
Neli olduğunu bilmiyorum. Evet soda mıdır?
Annem limonata suyu, limonata suyu.
Limonata mı? Tamam. Koyuyorum anneciğim.
Annem orada değil, <laughs> orada değil.
Nerede?
Annem koy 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 şimdi koy.
Koyayım mı? Bırakayım mı artık?
Koy.
Yere bir atarsak Yankı tuzla buz olur her şey. Çok fena olur. Artık ne olur kasaya gelelim ne olur. Çok harcama yaptım. Çok. Ben göreceğim şimdi Yankı. Bakalım sen ne yapacaksın? Yankı'nın parası hayatta yetmeyecek arkadaşlar. Görün bak. Her yere çarpa çarpa gidecek.
Oo.
Parası yetmeyecek. Kasada kalacak. Rezil olacak. Ah değdim yine. Yine değdim. Yine değdim. Yine de.
Ama boş.
Bu ne Yankı? Yankı bu ne?
Çiçek.
Çiçek mi?
Evet.
Ha, çiçek de mi alacağız? Allah Allah. Koyuyorum Yankı. Nerede araba?
Burada burada burada.
Araba nerede anneciğim?
At at at.
Çiçek diyorsun, at diyorsun Yankı. Nasıl atılır mı çiçek?
Koy.
Şöyle. Heh. Tamam. Hızlanalım artık ne olur. Kasaya gidelim bir an önce ne olur. Bitsin ne olur. Param yetmeyecek ya. Doğru yolda mıyım? Nereye gidiyorum? Kafamı çarpmayayım bir yerlere ne olur. Elimi kullanamıyorum. Kullanmak istemiyorum ama kullanmak zorundayım.
Yoksa hile olur.
Yok anneciğim düşerim yani. Bırak hileyi. <laughs> Düşeceğim. Bir dakika. Evet ama ellerim dokunmadı hala. Hop dokunduk. Dokunduk.
Kasa kasa.
Ne bu?
Kasayı.
Aa kasaya gelmişiz. Sanki kasa gibi ben de öyle hissettim.
Hayır, hayır kasaya gelmedik. Kasa şeyi işte bu.
Burası ne anneciğim? Burası ne annem?
Boş boş.
Boş mu? Ay.
Ay bir şey yok.
Ay ne bu domates?
Domates.
Eyvah domates arkadaşlar alıyorum.
Aa, koy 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 koy.
Bir tane alsam yeterli, dokundum.
Ay orada değil. Orada, ay orada değil. Ay orada değil.
Nerede?
Orada değil.
Orada. At at.
<laughs> Tamam koydum.
Koy koy.
Evet şimdi Allah'ım bir de bir tane domatesim oldu ya arkadaşlar. Ah değdim yine. Yine değdim. Yine değdim. Yine değdim. Salatalık bu. Arkadaşlar bir tane salatalık.
Koy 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 koy.
Nerede, doğru mu?
Koy.
Attım. Geldik galiba ya. Bir dakika, bir şeye değdi elim yine. Yine bir şeye değdi. Yine bir şeye değdi.
Limonata.
Nerede hani?
Galiba limon.
Yo, bu salatalık hala.
Muz muz muz.
Muz mu? Bu muz mu?
Evet.
Salatalık değil mi bu? Hani nerede muz? Tamam, bir tane de muz.
Al.
Anneciğim bir tane alayım ya. Ya da alayım şöyle. Şöyle aldım. Muz değil mi yani?
Evet.
Tamam, muz aldım. Arkadaşlar param yetmeyecek artık. Gelemedik kasaya bir türlü ya. Doğru mu? Tamam değil mi? Tamam.
Tamam tamam, az kaldı kasaya.
Hadi artık lütfen ya.
Annem bir saniye kaldı kasaya. Geldin.
Geldim mi?
Dur ortaya git.
Açıyorum o zaman gözümü.
Yok. Yok annem yok. Biraz daha git, bir tık daha git. Ortaya git. Tamam. Dur.
Geldim mi?
Geldin.
Tamam. Arkadaşlar ya. Oo, bayağı gezmişim ya market.
Baksana. Baksana.
Ay neler almışım böyle.
Annem hatta yanlışlıkla ne yaptın şurada sen?
Ne yaptım? Ne yaptım?
Bak aslında oradan böyle buraya gelmen lazım da öyle döndün abuculardan oradan yine döndün buraya geldin.
Yolu uzattım yani.
Evet.
Arkadaşlar görüyor musunuz ya? İşte görmeyince böyle oluyor. Yankı, ben bunları alacağım ama ben sana... Aa, <laughs> neler almışım böyle. Evet bakın demiştim ben kızartma maşası gibi bir şey aldım çünkü diye. Tamam iyi. Aa, çiçek bu muydu? Biblo gibi bir şey. Aa güzel. Yankı harika şeyler almışım. Hadi şimdi Yankı'yı göreceğiz bakalım. Benim param yeter bunlara, ben söyleyeyim. Yankı benim param bunlara yeter.
Anne şimdi
Haydi bakalım, şimdi ben ödemesini yapıyorum. Sıra Yankı'ya geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle karar aldık ve Yankı'nın da performansını gördükten sonra hepsini bakalım kasada belli olacak. Kazanan, kaybeden kasada artık belli olacak. Ne olursa bilmiyorum, artık rezil mi oluruz ne oluruz ben de bilmiyorum.
Anne plan var aklımda ama söylemem.
Evet, evet. Tamam, söylemesin, söylemesin.
Söyleyeyim mi?
Planı kendine kalsın. Durun bakalım. Şimdi benim arabam burada dursun ve yeni arabayı hemen Yankı için alıyorum. Ve Yankı'nın gözlerine bantlıyoruz arkadaşlar yine. Göz bandını hemen şöyle. Yankıcığım, o pörtlek pörtlek gözlere bakın ya. Yankı görmüyorsun değil mi bakayım?
Hiç görmüyorum.
Hiç görme, tamam mı? Çünkü oyunun büyüsü kaçar o zaman arkadaşlar. Bunu yapıştırmıyorum, bağlıyorum anneciğim mecbur. Bunu bağlıyorum çünkü biraz büyük oldu. Tamam. Nasılsın Yankı?
Bir şeye dokundun mu?
Yok, o benim arabam, o sıkıntı değil. Onlar zaten ben aldım. Tamam, bu benim arabam. Dokunmadan, dokunmadan cezayı yersin. Kaybedersin, ben sana söyleyeyim. Dokunmadan dur, ben şu arabayı artık ben bilemem Yankı.
Gerçekten hiç görmüyorum. Önde mi?
Ben bilemem. Ellerini saklıyor, ellerini saklayarak gidiyor Yankı.
Evet.
Böyle böyle gidiyor. Evet, iyi fikir aslında. Ama o zaman kafamızı bir yere çarparız diye korkuyorum işte. Ne yapayım?
Çarpmayacaksın. Doğru mu? Ay.
Aa, elleri kullanmıyor, bravo. Yankı mı kazanacak? Ne oluyor ya böyle? Yankı çok iyi taktik. Planın bu muydu yoksa?
Evet.
İşte ben bunu yapsaydım keşke. Şunları bile almak zorunda kalmazdım o zaman.
Anne bir de yanda böyle bir ışıklar hissediyorum. Ondan böyle onları biliyorum.
He,
Böyle bir yansıyor sanki. Ne?
Yalnız çok böyle çok kıyıdan gidiyorsun Yankı. Yani her an dokunabilirsin. O el bir değerse ben kontrol ediyorum. Bir değerse alırsın, ben sana söyleyeyim. O kadar gitme, sürünerek gidiyor resmen. Biraz daha ortaya alalım Yankıcığım seni. Değdi mi? Neye değdi? Ya ben nasıl görmedim ya, görüyor musunuz Yankı? Yankı.
Tamam değmiş olabilirim ama.
Evet tamam, Yankı ilerliyor. Bir dakika Yankı, dur orada şimdi. Ben arabanı alıp geliyorum. Daha başka şeylere dokunursa hemen görmem lazım. Yankı bir tane ürünü oldu bile. Ne olduğunu merak etmiyor musun anneciğim hiç?
Ne?
Dokunmak istemez misin ne aldığına?
Ne söylesene.
Bir şey sen tahmin et. Bak ben tahmin ettim mesela biraz önce.
Sen söylesene.
Tamam, böyle biraz daha böyle ortadan git anneciğim. Yoksa çarpabilirsin. Bir dakika ben geçeyim de sen artık elini nerelere sürersin, nerelere dokunursun bilmiyorum. Yankı çok dikkatliyim şu an. Çok dikkatli bir şekilde seni izliyorum. Çaktırmadan dokunup çekersen görürüm. Acele et ama ben bu kadar minik minik yürümedim Yankı. Arkadaşlar böyle olmaz. Böyle olmaz. Paldır küldür yürüyeceksin Yankı. Bakalım nerelere geliyorsun, ne alacaksın. O kadar da ellerini saklama bence Yankıcığım.
Şimdi de. Ama planım bu anne.
Ama o kadar saklamak da şey değil. Ben böyle yapmadım ki. Ben böyle gezseydim arkadaşlar hiçbirini almazdım zaten o zaman. Böyle olursa sen kazanırsın anneciğim.
<laughs>
Oo, Yankı'daki güvene bakar mısınız arkadaşlar? Bir de dans ediyor, bir de dans ediyor.
He.
Yani el kol hiç ben özgürüm demek istiyor herhalde. Bakalım göreceğiz. Yankıcığım o eller bir yere dokunursa ben göreceğim zaten. <laughs> Ne oldu Yankı, korktun mu? Yap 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 yap. Eyvah eyvah, bir şeye de. Neye değdi arkadaşlar? Şuna değdi, şunlara değdi.
Anne peçete peçete. Tahmin ettim.
Tahmin etti. Anneciğim sen tuvalet kağıtlarına bir takıntısı mı var arkadaşlar? Yani her yarışmada bir tuvalet kağıdı alıyor illa ya.
<laughs>
Bilmiyorum yani. Neyse koyduk, doldu bile, sepeti doldu ya. Sepeti doldu yani.
Ama senden
Git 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 sen de dans et, dans et Yankı. Bol bol dans et anneciğim. Dans güzel şey.
he.
Dans iyidir Yankı ya.
Bir şey dedi.
Değdi mi? Neye değdi? Islak mendile arkadaşlar.
Bir şey.
Ah Yankı, yine temizlikten gidiyoruz arkadaşlar biz. Yankı bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Anne bilmiyorum ki nereye gideceğim.
Minik minik gitme. Yürü. Paldır küldür yürü. Evet, evet, evet. Devam.
<laughs>
Devam. Kasaya az kaldı sanki ya. Devam Yankı. Devam, devam. Git, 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 git.
Önde bir şey var mı?
Git şöyle dans et. Rahat ol, özgür ol yani.
Önde bir şey var mı?
Fark etmez, özgür olabilirsin yani. Eyvah, eyvah, eyvah.
Anne!
Efendim?
Ama sen böyle dans ediyorsun, kafam karışıyor.
<laughs> Kafam karışıyor. Hangisine değdi arkadaşlar?
Şu öndeki bir şey.
Şurada mutfak diyor, banyo diyor. Mutfağa mı değdi, banyoya mı değdi? Ben mutfak gibi böyle algıladım ama bilmiyorum, banyoya mı değdin yoksa Yankı?
Bakayım. İkisine değdi galiba.
İkisine mi değdi? Oo Yankı çok bonkör çıktı arkadaşlar. Param biterse karışmam Yankı.
Ama
<laughs> Ne?
anne ama sayılmaz yani.
Tamam, bir tanesine değdi o zaman. Arkadaşlar bunu alıyorum. O zaman Yankı ya ne temizlik severmişsin. Nedir yani böyle bu taraf değil, gördük artık zaten böyle. Bakalım bakalım bakalım. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Annem bu tarafta değil kasa.
Anneciğim işte kasayı artık sen. Aa, bol bol dans et ya Yankı. Oh oh oh. Dans et, dans et, dans et. Oh. <laughs> Yankı şimdi dönmen gerekiyor sanırım. Orası başka bir yer, bambaşka bir yere gittin. Evet, eller değmedi galiba değil mi? Evet.
Yok, şu kutuya değdi.
Dans et ya. Hangisi?
Kutuya değdi.
Buna mı?
Kutu galiba. Ne o?
Bilmiyorum ki şey. Bak bakalım tahmin edebilecek misin? Sen tahmin et ondan.
Söylesene.
Bunlar anneciğim tuvalete konan kokular böyle. Temiz koksun diye. Yine temizlikten gittik yani.
<laughs>
Hemen getiriyorum, bunu da koyuyorum sepetine.
Ne tabii.
Bakıyorum, gözüm sende Yankı. Gözüm sende. Gözüm üstünde yani.
Az kaldı mı? Az kaldı mı?
Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Dön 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 dön. Evet.
Ama
Dans et, dans et, dans et. Aç kollarını şöyle ya.
anne döndürmek haksızlık değil mi?
Ne yapayım ben, çarpma dedim yani. Sana iyilik de yaramıyor yani Yankı.
Hı.
Ne diyeyim arkadaşlar, dön de suç oldu, o da suç oldu, bu da suç oldu yani. Arkadaşlar bu arada hala beğeni atmadıysanız eğer like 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 tuşuna abone olun arkadaşlar.
Ay yanlış tarafa mı gidiyorum? Burası hep kapalı.
Abone değilseniz hala kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Ve başka ne tarz videolar yapabiliriz, böyle market, alışveriş, yarışma tarzı, bunları da yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Haydi bakalım Yankı ne alemde şu an hala. Yankı.
Ay burası kapalı mı?
Anneciğim kapalı diyorsun, hala aynı yerde dönüyorsun. Bak benim sesim buradan alıyorsun, benim sesimi bu tarafa gelmiyorsun ama. Bilmiyorum Yankı, bilmiyorum yani. Bizim sesimizi takip et. Ben öyle yaptım. Ben sizin sesinizi takip ederek ilerledim mesela.
Oho, ben çok az yaptım ama değil mi?
Bilmiyorum, sen ellerini böyle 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 böyle. Arkadaşlar ben bir daha Yankı ile böyle bu şekilde yarışmam. Şöyle gidiyor yani. Ne? Dokundun galiba arkadaşlar, ben gördüm.
Ya anne kapı.
Şuralara şöyle bir değdi.
Anne ama her yer kapalı anne. Nereden gideceğimi bilmiyorum ki.
Hayır değdi değdi.
Hayır çarpıyorum.
Bir tane ceviz de aldı mesela. Ceviz de bir tanecik alınmaz ya. Bence birkaç tane alalım şöyle.
Bunu çok seviyorum.
Yok sevmekten de değil annem de komik olur yani bir tane <laughs> küçücük ceviz de yani. Poşete de koyalım hatta.
Bu ne?
Ne? İnanmıyorum. Yankı'ya bakın arkadaşlar hemen. Gördüğünüz gibi bayramlık şekerleri hemen buldu buradan. Şeker ya, bir şey değil Yankı. Param bitmez yani, sanmıyorum. Ama beni geçersen kaybedersin. Söylüyorum bak.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Anneciğim geri döndün, geri döndün. Yürü, ilerle, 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 geri dön. Biraz daha dans edebilirsin. Daha var kasaya. Birazcık daha dans edebilirsin.
Ha.
Biraz daha dans edilebilir yani. <laughs> Sesimi takip ediyor ya.
Böyle düz gidiyoruz. Şu yanlarda, çaprazlarda kasa var.
Hı.
O yüzden dümdüz gideceğim.
Hı hı. Evet. <laughs> Yine elleri bağladı böyle. Tamam Yankıcığım, kasadasın ve bitti, finaldeyiz. Hemen ben kendi arabamı da getiriyorum şimdi. Yankı'nın aldıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Benim de biraz önce hemen hesaplanıyor bakalım.
Çok az.
Kim kazandı, kim kaybetti. Hemen geliyorum.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi iki poşet benimkiler.
Annem, ben saydım 15 taneymiş senin.
Tamam, fiyatını söylemiyorum. Şimdilik Yankı'nınki de gelsin. İkimizin de fişini göstereceğim size arkadaşlar. Bakalım kim kazanıyor? Çok heyecanlıyım.
Ve annem
Daha fiyatı bilmiyoruz çünkü anneciğim. Heh.
ben saydım seninkiler kaç söyleyeyim mi? Seninkiler 15 tane.
Ya Yankı, ödemeyi yapalım bir. Bir ödemeyi yapalım. Hala sürpriz olsun bize bence. Ha tabii. Yankı paranı verir misin anneciğim? Yani bakalım kasada kalmazsın diye düşünüyorum ama beni geçebilir misin onu bilmiyorum. Şimdi birazdan öğreneceğiz onu. Hemen poşetimizi koyalım.
Seni umarım geçmemişimdir.
Geçmemiş misindir? Yankı aldı arkadaşlar. Şimdi anneciğim bakalım kim daha fazla harcama yapmış göreceğiz.
Seninki daha fazla umarım.
Hemen benim fişim neredeydi? Buradaydı.
En fazla olan mı kazanıyor?
Evet, aynı anda gösteriyoruz. Hadi bakalım.
En az olan mı kaybediyor?
En az olan kazanıyor. Daha az para harcamış oluyor çünkü. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3. Hazır mısın Yankı? Arkadaşlar benim harcamam bu. Yankı'nın harcamasını görelim ne? Bakıyorum hemen. Arkadaşlar ilk olarak siz gördünüz. Kimin kazandığını siz biliyorsunuz. Ben de hemen bakıyorum. Ve Yankı, sana kötü bir haberim var. Çok böyle ucu ucuna arkadaşlar, o kadar yakın ki. Benim 70 lira, Yankı'nın 71 lira. Yani Yankı'cığım beni tebrik edebilirsin anneciğim. Ben mi seni tebrik edeyim?
Hı hı.
Kaybettiğin için.
Kazandım.
Ay kazandığım için sen beni tebrik edeceksin o yüzden.
Ben.
Ay elim havada kaldı. Ben ne güzel tebrik etmiyor muyum arkadaşlar Yankı kazandığında? 1 lira yani. Hani o ben de olabilirdim kaybeden ama çok büyük bir şey değil zaten. Neyse ben kazandım arkadaşlar. Yankı ister tebrik etsin etmesin, yapacak bir şey yok.
Hayır, ben kazandım.
Yankı hala kendinin kazandığını söylüyor. Peki o zaman. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve videomuza yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.